Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Gene hayırlı Ramazanınız olsun, güzel günleriniz geçsin inşallah. Sağlıkla, mutlulukla, bereketle, Allah bereket versin, mutluluk size versin Rabbi, uzun ömürler. Ve sizin için gene bir fincan kahve niyetlendik. Allah'ın izniyle, yani ayın yirmi beşi bir de e, cumartesi sizin için iki bin yirmi üç niyetlendik Allah'ın izniyle. Şimdi bakacağız Allah'ın izniyle, bakmaya çalışırız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Şimdi arkadaşlar diyeyim size, <clears throat> misalen gündüz bakmıyorum, gece e, iftardan sonra, namazdan sonra bakıyorum sabaha kadar. Namaz, e, sabah namazından sonra, yani namaza kadar bakıyorum. Namazdan sonra bakmıyorum yani. Şimdi gösteriyorum fincanınızı da siz de görün. E, yeniden başlayacağız Allah'ın izniyle. E, başlıyoruz. Bir de abone olsan sevinirim. Beni yalnız bırakmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bunun devamını görmek isteyen kişiler YouTube'da Falcı Anne'de bulabilir. İki hayırlı kapınız var canım. Bir kapıda sanki böyle bir kuş geliyor. Bu kuş üzgündür. Sanki size bir kelime getiriyor, hoşuna gitmiyor gibi. Yani nedir? Beklendiğin daha biraz erteleyecek bir haberdir. Ama olacak, sonunda önemli olacak. Diyor geç olsun da güç olmasın. Çok güzel bir haber. Sanki böyle bir düşmanının başına basmışsınız. Yani kafasını ezmiş gibisiniz. Arkadaşlar orucum, kusura bakmayın böyle sesim çıkmıyorsa. Fincanım suhurdan kapatmışım. E, yani gündüz bakıyorum ama. Bir sıkıntın yerde toplamışsın, inşallah dökmeye çalışacaksın canım. Burada da adak söylemişsin, adağını vereceksiniz. Tertemiz bir kişi kalbi ile, malı ile size sanki bir teklifte bulunacak. Bu evlilik teklifi olabilir. Bu şansı kaçırmayın. Bu kişilerin isminden size söyleyeyim. Yani erkeklerden söyleyeyim. Bayanları söylemeyeyim. Misalen T, M, Z harfi olan ya su isminden ya isminden kişilerdir. Yani kişilerindir. Ama hangisi demişim, o yani alın. Bir güverciniz bembeyaz görüyorsun. Buradadır, uçacak, daha uçmamış, uçar inşallah diyelim size. Bir de hastanız var. Ağır hastadır ama çok umutsuzdur, iyileşecek o da Allah'ın izniyle. Bir hastanede ya yatıyor ya hastaneye gidecek, yatacak gibi bir durum olabilir, hangisi ise size söyleyeyim arkadaşlar. Sanki bir yılanınız var. Bu yılan sizin etrafınızdaki bir kişidir.
Eve geliyor, gidiyor, ne yapıyor yani? Böyle yakın biri olabilir diyelim arkadaşlar. Bir de sanki böyle beklendiğim bir haber her an eli kulağından size gelebilir. Sesim güzel çıkmasın arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Oruç olduğum için sesim çıkmıyor olabilir. Bir de arkadaşlar sanki bir kişi saz koymuş eline, çalacak ya öğrenmeye çalışıyor ya da bunu saz çalıyor gibi böyle dertli dertli de düşünüyor, taşınıyor, elindedir. Başka uğraşacak sanki bir şey yok ki bununla uğraşmak istiyor, bununla uğraşacak bu kişi. Bir de böyle kendini çıkma sokağa da koymuşsun. Sanki bir ağacın dibindesin, dua ediyorsun. Ve bu dualar bir çocuk bekleyen kişilerdir. Ve Allah'ın izniyle yani çocuklarınız olacak. Sağınız solunuzdan böyle sanki e, meyveler doludur. O da evlatlarınız olacak. Allah herkesin evlatlarını bağışlasın, benimki de. Ben evlatlarım için titriyorum inan ki. Allah bağışlasın bizimki de hepinizinki de. Allah isteyen kişilere de versin. Biri adım atmış böyle çekinmiş duruyor. Ya çekiniyor ya utanıyor bu kişi. Çünkü biraz utangaçtır. Söylediği şeyi söyleyemiyor, açılmıyor. Böyle kalmış sanki böyle bir utanıyor bir şey söylemeye. Arkadaşlar şimdi e, canlarım benim. Önün kapalı, arkan kapalı. Sen böyle kendini zorluyorsun. İlle ben bunu yapacağım, edeceğim gibi bir durum var. İnşallah yapacaksın, edeceksen ne istiyorsan Rabbim size versin ya Rabbi demişim diyelim size. Bir sanki bir kişiyle tartışmışsın, kavga ediyorsun ya da kavga edeceksin bir durum. Bu kavga edecek kişi ile sanki kafa kafaya birbirine uyum sağlamıyorsun gibi. Sen ne desin o değişeceğini düşünüyor. Sanki sen desin bu, o diyecek bu. Sanki birbirinize böyle ters zıt geliyorsunuz. Bir türlü e, yani onun isteği sen bilmiyorsun. Senin isteğin o bilmiyor. Bayan isteğini biliyor ama bayanın isteğini hiç siz bilmiyorsunuz. Kusura bakma. Çünkü müzikten tut yiyeceğe kadar her şey zıttır. Misalen o bunu sevsin, sen sev, sevmiyorsun. E, sen bunu sevsin, o sevmiyor birbirine. Dahi böyle denginiz biraz şey. Birbirinize sürekli tartışıyorsun ama böyle bir küçük küçük tartışmalar. Böyle birbirinize biri birisine bırakmalıdır.
Sen çeksen, o çeksen aynı zıt böyle. Belki evlisin bir sene, belki bir buçuk sene, belki bir buçuk senedir tanışmışsın, belki bir buçuk senedir arkadaşsın. Olabilir. Bir bunun için yani illa birisi birisine bırakacak. Sen ipi çek, o çeksin, bırakmasan olmaz. Birisi birisine bırakır. O sinirli ise biraz sen yumuşak ol. Sen sinirliyse biraz o altta altta alsın, birbirinize denge sağlayın.
O kız gidiyor.
Arkadaşlar kocaman bir deveniz buradadır. Üç nasip bu devenin sırtında. Bu üç nasip bir maddi durumdur. Bu maddi durum sanki beklendin çoktandır ama bir engel var. Bu engel kalkmadıkça bu elinize bu mal düşmez. Bir arsadır, nedir artık? Bir yani topraktır. E, kardeşler arası ya yabancı arası ya biri zapt etmiş size vermiyor gibi bir durum size söyleyeyim arkadaşlar. Bir de çok güzel bir hayırlı kapınız var ve iki kapınız var sıralanmış. Her iki kapıdan müjdeler alacaksınız. Bir gelin kendini çok böyle hazır etmiş, hani aynanın önünde görüyorsunuz. Belki siz de görebilirsiniz. Oradan bak, bakıyor kendine. Acaba yani e, ben giyinmişim, düzenliyim, düzensizim, çok heyecanlı. Allah'ın izniyle sanki bayramdan sonra bu düğün gerçekleşecek. Allah'ın izniyle. Bir de bir telefon haberi size gelecek, beklendiğim bir telefon haberidir. Bir kişinin kalbi çok kırılmış, çok kirlenmiş, çok düşünceli. Yani bu kalp kırmak kolaydır ama birleşmek zordur. Bir bardak kırsan kolay kolay o bardak, yani ne kadar yapıştırıcı da yapsan vazo diyelim, gene kırıklar duruyor, kırıklar da duracak. Alta üste üste böyle konuşuyor ama altta altta kin, nefret, aşk doludur. Yani kim olursan olsun, aşıklar için söylüyorum. Zaten aile içinden, kardeşler içinden, arkadaşlar içinden başkadır yani. Daha kötü diyelim. Biri ruhu eşini bulmuş sanki, yani sanki birbirine yaratılmış gibi. Yüz yüze görüşmeniz var bir erkekle. Ama sanki kalbini bir e, ikiye ayırmışsın gibi. Sanki iki seçenek arasından kalmışsın. Ama aşktandır, ama iştendir, ama nedendir. Bir derede iki karada kalmışsın. Hangisini yapacaksın, nasıl yapacaksın bilemiyorsun sanki.
Bir de e, bir boylu postlu bir kişi, sanki böyle biraz kilolu, iri yarı. Sanki böyle yolun ağzındadır. Biraz burnunun ucu uzun, size misafir gelecek. Sanki bekliyorsun çoktandır. Bak birbirinize sanki sarılmış gibi, ikiz gibi duruyorsun. Ya ikiz burcu, ikiz burcu olabilir. Çünkü ikiz gibi duruyor. İkiz burcu demek ki. İkiz burçlar çok ister kuvvetli, çok cömert, aniden karar vermek, aniden karar değiştirmek. Kim ne söylersen söylesin, kendini dinleyecek, kalbinin sesini. Yani ben ne istiyorsan onu yapacağım. Söylüyorum tamam tamam da ama ikiz burçlar yani kendine göre karar verir. Başkasının kesinlikle kararını e, onaylanmaz dahi düşünmez de. Tamam diyecek, olmaz yani diyecek. Bir de kendini çok seviyorlar. Kendini çok bakım istiyorlar. Sevgiye her zaman muhtaçtırlar. Çok daha sevgi bekliyor. Aşırı derece hisleri kuvvetli. Karşıdaki kişi ne söylersen hemen anlar. Yani e, böyle biraz onlar çok gizemli huyları var. Bir de herkese acır, herkese üzülür, herkesi mutlu etmek ister. Bir de çok sevdiğin kişiyi çok kıskanır. Kimseyle paylaşmaz onlar ikiz burçları. Bunlar ikiz burçlar için gelsin. Kim ikiz burcuysa bunu dinleyecek Allah'ın izniyle. Bir görüyorsun buradan böyle serçeniz var kapının ağzında, size bir müjdeli haber getirir. İki kişi gene bir konuşma var. Bir yere gidiyorsun, bir çanta belinden, yani böyle kollarına takmış bir erkek sanki bir para sizden gizliyor. Bu erkekle bir yere gideceksin ama elindeki sizden gizliyor. Bir bayanla gidecek, bekliyor sevdiğini. Sanki söylemek istemiyor. Bir dedikodu konuşulmuş, arkandan çok konuşanlar var. Sevdiğin kişi gitmiş gitmiş gene geri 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 size dönmüş. Yani sizi terk etmiş gitmiş, pişman olmuş. Gene size geri dönüşü olmuş. Ama şimdilikten kin, nefret, sanki aşk birbirine karışmış. Unutamıyorsun. Sanki diyorsun ki bu kişi gene aynısını yapacak. Beni sevmedi, beni aldattı. Başkasıyla çıktı, şu oldu, bu oldu. Kendine bir türlü güvenemiyorsun bu kişiye. Hep sorun oluyor, hep sorun var senin içinden. Böyle hiç güvenin gelmiyor, unutamıyorsun da. Bu kişi her elini tuttuğu zaman sanki böyle o gözünün önüne o sahne geliyor. Yani ne olmuş acaba, neden öyle? Yani kafana takmışsın. Çıkmıyor içinden bir türlü. <clears throat> Biridir sanki aileyi uyutuyor, başkasıyla da gününü gün ediyor. Her şeyi yaptığın her şeyi yapıyor da aileyi de böyle idare etmeye çalışıyor, işini biliyor. Yani işini biliyor, kimseye anlatma, güzel gidiyor maşallah diyelim, güzel gidiyor. Bir haber alacaksın, o haberi çok sevineceksin. Belki çoktandır beklendiğin bir haber, belki yeni yeni de olabilir diyelim size oradan. Bir beklenmediğin bir kişiden sanki bir darba yiyeceksin. Yani güvendiğin dağa kar yağmış. Bir yakın bir arkadaşındır, yani sevgili değil. Ama bu yakın arkadaşın seni kıskanıyor, haberin yok. Sanki yılan gibi senden kıskanıyor ama bir türlü de farkına varmamışsın. Ama sonunda payısı her şeyi ortaya çıkacak. Yani e, ne diyeyim size? Sonunda meydana çıkıyor her şey. Bir de arkadaşlarım, bir tane sanki böyle hamilelik bekliyor. Hamilelik o kadar heyecanla beklesen hamile kalamazsın. Her adet dönemde diyorsun ki ha, ha hamile, ha adet olacağım, ha hamile kalmadım, ha böyle olmaz. Bunu unut ki hamile kalabilesin. Yoksa stresten adet oluyorsun. Adet olacaksın yani. Bir telefon senin elinde, bir kişinin elinde de telefon var. Seni aramak istiyor, sen de aramak istiyorsun. Egonu yenmiyor. Ne sen egonu yeniyorsun ne o. Ama o suçludur. Gerek o arasın. Suçlu kişi kimse aramak isteyen o olmalı. Yani diyeyim size. E, çünkü böyle suçlu olan bunu yapmalıdır. Size söyleyeyim doğrusu. Bir dua eden biri var. Bir bebek elindedir, dua ediyor. Çok da zorluk içinde. Sanki ya eşi yok, ya evde değil, ya bir sorun var, ya hapistedir, ya nedir. Bir kişi gelip sana yalvarıyor, senden bir şey istiyor, ilk defadır. Yani sana ilk defa muhtaç olmuş, çok sana yardım etmiş, çok yardımı dokunmuş size, size yalvarıyor. Sanki sen böyle arkanı çevirmek istiyorsun. O iyiliği hiç gözünün önüne getirmiyorsun. O iyiliği biraz düşünsen de bu sefer onu boş gönderme. Onun işini görmüşsün ama o senin işini görmemiş, görmüyor nedense. Bu da insana sığınmaz gibi bir şey. Bana iyilik yapana ben her zaman iyilik yaparım. Yapmayanı insan da gene de yapacak. Allah biliyor ya, yeterlidir. Size söyleyeyim yani.
Bir ailedir oturmuş birbirinin lafını dinliyorlar, birbirine destek veriyorlar. Allah da onları yani bereket hayır veriyor. Çünkü aile birbirine bağlı, birbirine söz dinliyorlar birlikte. Bir kişiyi bekliyorsun. Bu kişi de bir televizyondur, değil, makinedir çünkü buzdolabı değil. Bir ev eşyasıdır demiş, size getireceğim, geleceğim. Bu kişi aileniz içinde değil. Yani biridir hayrına alacak, hediye alacak artık. Bir size alıp getirecek, biraz bekle. Demek ki maaşını bekliyor, e, paranı bekliyor. Yani sonunda gelecek, e, size getirecek. Bu unutmamış bu kişi. Diyorsun ya bu unuttu, bize getirmedi ama getirecek yavrum. beş, altı, yedi kişi birlikte bir yere gidiyorsun. Sanki ya yastır ya biri hastadır ya bir mevlüttür. Çünkü böyle kalabalığa giriyorsunuz canım. Biraz e, ne olursan olsun e, sanki geçmiş hep peşine düşüyor. Bu şanssızlık önünü hep kesiyor. Hep bu şanssızlık oluyor çünkü karmalardan, dededen kalan, babadan kalan sorunlar önünü kesiyor. Böyle bir noktada olsan her zaman sanki ille bir şeyler oluyor. Hayatınızda nedir beklendiğin, yani e, bir şanssızlık seni buluyor. Bu şanssızlık da aileden gelen karmalardır. Çünkü ben bir şey hata yaparsan, çocuklarım görmezsen, ben görmezsen torunumu torunumunu yedicede kadar aynı başına gelecek. Yani bir şey aynı çekecek. Bu da e, bilmiyoruz. Kaderler değişmez, ömürler uzun olur. Sadaka ile. Şimdi bir sadaka versen desin benim oğlumun başının sadakası, benim başımın sadakası, ömrümüz uzun oluyor. E, hayır yaparsan hayır bize geliyor. Sadaka ömür uzatıyor, yoksa başka kaderler aynendir diyor. Şanslar ama Rabbim insan bilmiyor, yarın ne olacağımızı bilmiyoruz. Yani her o yani şanslar her an değişebilir herkesin. Onun için belli değil. Bir de desem bazıları diyor ki söyle bana ne zaman. Ne zaman desen de yalandır. Çünkü yarına kadar ne olacak Allah'tan başka kimse bilemez bunu doğrusu. Ancak Rabbim bilsin. Her şeyi onun elinden, o istersen verir, istersen alır. Kimse engel olamaz.
Kalbiniz o kadar kırılmış ki sanki derdini böyle almışsın ve böyle içini doldurmuşsun. Kimseye de anlatamıyorsun. Bir balığın var, arkandan bir balık var, bir kişi tarafından bir balık da elinize düşecek arkadaşlar. Şimdi tabağınıza bakacağız. Tabağınızı da izleyin arkadaşlar. Boşalttık. Bakalım tabağınızı da gösteriyoruz size. Şimdi yorumlamaya başlayacağım. Siz de görüyorsunuz, biri küsmüş evde sanki gidiyor. Bir de bir misafirin elinden bir şey var size geliyor. İki tane müjdeli haberiniz var gelecek. Bu müjde haber gelecek size. Arkadaşlar gözyaşını çok dökmüşsün. Çok üzülmüşsün. Çok dert etmişsin. Çok da bekliyorsun hala. Ne zaman bunu yapacağım, ne zaman gelecek. Bir sanki ev alıyorsunuz. Eve bakıyorsun. Allah izin verirse yani bu sene sonbahara kadar ev sahibi olursunuz. Gözyaşın iniyor, göz temiz gözyaşınız da var. Ve tertemiz gözyaşınız var. Bir de sanki iki vakitle beklendiğin bir haberde size gelecek. Senle bir kişi konuşuyorsun, üçüncü kişi kulak misafiri oluyor. Ve kaç yerden de sanki çıkmasa koymuşsun. Bir sürü de yolların var, işe gidiyorsun, nereye gidiyorsun? İnşallah işinden bereketli olur. Bir de biri sana sarılmış, alnından öpüyor, özlemiş sizi. Arkadaşlar bugün de bu kadar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı, hayırlı Ramazanınız olsun. Güzel konuşmamışsanız kusura bakmayın oruç olduğum için. Akşamları bakıyorum millete, gündüz bakamıyorum. Çünkü e, canım benim, canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. E, biliyorsun. Büyük bir aile olduk. Hepinizi candan gönülden seviyorum. E, kendinize çok çok iyi bakın.